Evet arkadaşlar, bugün Turgut Özal Bulvarı'nda bulunan Göksel Tantuni'de yoğurtlu tantuni denemeye geliyorum arkadaşlar. Göksel Tantuni'ye geldik arkadaşlar. Bugün yoğurtlu tantuni yapacağız. Kolay gelsin size ustam.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk ustam. Mekanınız hakkında söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tantuni yemeği bekliyorum. Bu lezzeti tatmanızı öneririm.
Yerimiz neresi ustam?
Adana, Turgut Özal, Göksel Tantuni.
Lavaşımızı koyuyoruz. Yapılışımız da bu şekilde.
Evet.
Hakan orada şey var lan.
Versene.
Bir tane de somun var ha.
Tabak ver.
Tamam mı?
Bu şekilde fiyatımız ne kadar ustam?
İçecekle beraber 220.
Anladım ustam. Masamız da bu şekildedir arkadaşlar. Mezelerimiz de bu şekilde. Evet arkadaşlar. Uzun süredir tantuni yemeyi özlemiştim. Şimdi bir tadıma bir geçeyim. Bakayım. İlk kaşığımı da alıyorum arkadaşlar. Bu mekanımı da size de önerebilirim arkadaşlar. Bu mekanda Turgut Özal Bulvarı'nda bulunuyor. Siz de yemeğe gelebilirsiniz. Görüşmek üzere.